Seneler önce Üstadım Mahmud Efendi Hazretlerinin kerimesi biricik kızı vefat edip kendisine ölüm haberi ulaştığında acaba nasıl tepki verecek diye beklerken gözleri yaşlandı, duygulandı ve ağzından ilk çıkan kelimeler şunlar oldu. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allahümme ecurli fi musibeti ve ahlifni hayran minha buyurduktan sonra ey Fatıma kızım, senin bizi bırakıp gitmenle, vefatınla biz le mahzun, çok mahzunuz, çok üzüntülüyüz demiş ve gözlerinden yaşlar damlamıştı. Taziyeye gelen bir kardeşimiz demişti ki efendim bugünlerde de belalar hep üst üste geliyor deyince üstad hemen elini kaldırdı. Mevla'dan gelene bela deme buyurdu.